Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bilin bakalım ne yapacağız. Evet, ilk koyduğumuz videoda Berkay ve ben marshmallowları ağzımıza ne kadar sığdırabiliriz videosu yapmıştık hatırladığınız gibi. Bunun cezaları biraz azdı ama aramıza bugün kardeşim de katıldı. Kardeşim dedi ki ben yenebilirim, ben de oynamak istiyorum, çok istiyorum falan dedi. Biz de bu videoyu tekrar çekiyoruz ama bu sefer e, kapışma Berkay ve Batuhan arasında olacak. Evet Batuhan, yarışmayla ilgili ne düşünüyorsun?
Ben kazanacağım.
Bu kadar mı?
Aynen öyle.
Tamam. Peki Berkay, sen ne düşünüyorsun?
Batuhan sen bunları yemeye hazır ol. Hiç uğraşamam. Hadi.
Evet. Şimdi başlıyorum tanıtmaya. Burada marshmallowlarımız var. Ağzımıza sığdıracağız. Kim yemezse, az sığdırırsa bundan yiyecek.
Allah'ın belası lanetler.
Bu bizim ilk videomuzda da gösterdiğimiz iğrenç karışım ve içinde biber, biber kattık. Biraz daha acılaşsın diye. Biberler yetme, yetmezse buradaki biberlerden kullanacağız. Ve biz dünyanın en acı biberi nerede satılıyor bilmiyoruz. Onu da yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi de Berkay ve Batuhan kimin ilk önce başladığını öğrenmek için taş kağıt makas yapacaklar. Evet Batuhan ve Berkay. Biraz yukarıda yapın.
İki.
Tamam. Hayır, bir el.
Hayır, bir de biter.
Tamam.
Bir elle biter.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Evet. İlk önce Berkay başlıyor.
Batuhan kim başlıyor?
Hadi bakalım Berkay, başla.
Merhaba arkadaşlar. Bu. Bismillah. Cenaze töreni.
Evet Berkay, başlayabilirsin.
Başlayayım mı?
Başla. Bakalım ne kadar yapabilecek. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kaç tane oldu?
Sekiz.
sekiz. Tam sekiz tane. Evet arkadaşlar, şimdi Batuhan'da sıra. Evet Batuhan.
Ben sekiz tane yedim bu arada arkadaşlar.
Evet. Berkay'ın skoru sekiz.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Batuhan şimdi.
Ağzını kapatman lazım ha.
Evet. on. on bir.
Tam bir beş.
Kapatman lazım. Kapatacaksın.
Boğulacaksın lan, boğulacaksın.
Mal kapatacaksın. Kapat.
Kapatamıyor, kapatamıyor.
Al.
Kapatamıyor.
Çıkar iki tane. <laughs> Batuhan tekrar yap.
Batuhan koş.
Mal o kadar mı sığdırdı?
Beyler.
sekiz.
Beyler.
Evet arkadaşlar, Berkay'ın rekoru sekiz. Batuhan on bir yap yapacaktı ama yapamadı. Çünkü ağzını kapatamadı. Bunun bu nedenle Batuhan çok iddialıydı bence. dokuz yapması yeterliydi. Bu nedenle Batuhan sıfır sayıyoruz ve kazanan Berkay oluyor.
Ve cezamız.
Ve cezamız buydu. Şimdi Batuhan bunu içecek.
Dur bir dakika, bir dakika. Bir burada bundan içecek arkadaşlar. Bir de dört tane biber yiyecek.
Evet. Bence Batuhan bu yarışmada gerçekten çok kötüydü.
Batuhan.
Çünkü ağzını kapatması dokuz yaptıktan sonra yeterliydi.
Şöyle istediğini seç. Bunu iç iç. Bak iç dibindeki biberi yemene gerek yok.
Tamam.
Yersen de üç tane yiyecek.
bir, iki, üç.
iki
üç oldu. Bir tane daha yiyorsun ondan.
üç.
dört.
Arkadaşlar adam cezasını yedi. Biraz bekleyelim bakalım Batuhan ne isteyecek.
Batuhan gerçekten iddialıydı ve şu an hiçbir şey olmamış gibi bakıyor. Ama içi çok yanıyor şu an.
Batuhan'ın gözleri kızarmaya başladı arkadaşlar.
Çok yanıyor.
Batuhan ağzını açsana. Batuhan.
Tamam, evet arkadaşlar, dönün şuraya.
Batuhan tamam arkadaş.
Evet arkadaşlar, bu yarışmanın da sonuna geldik. Bu yarışmamızda kazanan Berkay oldu. Batuhan da çok iyi bir başarı sergiledi ama biraz yanlış hamleler yaptı. Batuhan kolayca yedi biberi ve şeyi.
Batuhan yanmaya başladı arkadaşlar.
Batuhan <laughs> yandı.
<laughs> Batuhan. Git yoğurt getir, yoğurt getir.
Tamam.
Koş yoğurt getir.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Batuhan da gidiyor artık, gerçekten ağzı yandı. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.
No arrest, but my.